Suyu sallıyor.
Evi ne zaman taşıdınız abi?
Akşam taşıdık kardeşim.
Neler her şeyi yerleştirdiniz?
Eşyalarını getirdik saat 11 gibi işte. Eve gittik. Telefon geldi şimdi. Ev yandı diye.
Gel gel gel, ben sana yardımcı olurum.
Sen taşındın. Eşyan burada. Sen orada. Ben buraya taşındım.
Taşındım işte.
Bugün taşındım.
Bugün Keşke anlarsınız.
Mutfaktan çıkmış. Ya aspiratörü açık bıraktılar. Burada elektrikle ilgili bir şey olsa atar abi. Hep yangın koruması var, kaçak atım hepsi var.
Sizin dışınızda anahtar var mıydı birisinde?
Bende var abi.
Tek sende var. Emine abla. Emine ablanın akrabası mısın?
Halamdan aldım zaten. Halam oluyor benim.
Halan oluyor ya. Ondan dolayı zaten babamlar.
Evet, halamdan aldım. Eşyalar.
Akşam eşyayı buraya taşıdık. İşte daha önce kapıcıydı. 15-20 gün önce işten çıkarttılar. Memlekete gidecekti. Biz dedik ki gitme, işe koyarız burada yine. Bir iş buluruz. Da gitme dedik. Sonra vazgeçti işte. Evi de daha dün kiraladık. Önceki gün kiraladık. Akşam iftardan önce şey yaptık. İftardan sonra pardon. Eşyaları getirdik. Eve gittik. Ondan sonra işte saat 4 gibi telefon geldi. Evi yanarken gördük. Alev yandı.
Sağ gel, sağ ol, sağ ol. Sağ gel.